Yatışa bak. Sarı fıstığın yatışa bak. Bol bol mama bıraktım. Artık bir hafta yok. Hadi yatın kuzularım. Hepsi uyuyor. Serinlikte uyuyorlar. Gölgedeler. Nasıl rahatsız mı, nasıl veterinere götüreceğim ona bakacağım. Haftaya olmazsa veterinere bugün geç geldim. Mamalarını koydum, sularını takviye yaptım. Şimdi mazlumla dışarıdakileri köpeklerime de kemikleri dağıtayım. Bol bol su bıraktım. Kova kova su bıraktım. Sıcakta susuyorlar. Bir mama bıraktım yine kasanın altına. Evin altına koydum. Bol bol bıraktım. Şimdi bir hafta gelmeyeceğim için ama burası temiz hem de serin. Hasta olan çocuğu da buraya koymuş. Dışarı çıkartmıyor. Şimdi bol bol kemik vereceğim. Aha bir daha geldi. Bak gelmeye başladılar. Aha bir daha geldi. Hepsi geliyor. Çocuklara şimdi bol kemik vereceğim. Mazlumuma bak, mazlumuma bak, mazlumuma. Benim aslan oğluma bak. Şerefsizsin oğlum sen bu ara. Hı? <laughs> Aslanım benim, aslanım benim, güzel oğlum benim. Sen çok akıllı bir çocuksun. Çok sevimli benim oğlum. Hadi bakalım. Şimdi siz durun, bekleyin beni. Size bol bol mama vereceğim, tamam?